Güvercin sevenlerden herkese selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın bir karabaş geçti. Bakın şuradan çıktı. Vay anasını. Hadi oğlum al gel onu. Hah. Bilmiyorum. Bakın bu taraftan geliyor. Gidiyor aşağı doğru ama. Evet. Şu aşağı doğru gitti. Bayağı gitti. Kaçak geldi. <laughs> Hadi inşallah gelir de. Ha geliyor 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 geliyor. Yok kanatları kesik ya. Dur alttan alttan geliyor. Bu taraftan gelecekti ama daha çıkmadı. Kondu mu acaba? Ah orada. Arkadaşlar şu eve kondu görüyorsunuz. Bakın şöyle zoom yapıyorum. Bakın evin bacasında. Tam şu parmağımın ucunda bakın. Kondu oraya. Bakalım inşallah gelir. Güzel bir kuş. Karabaş. Karabaş geldi karabaş. <laughs> Hadi bakalım. Bayağıdır da. Neyse siz de çıkın hadi. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yaptık. Bakın şu kümesimi geri getirdik. Buraya yavrularımı koydum. Çünkü diğer kümesi uçurmayacağım. Kalk oğlum. Aa geldi. Evet iniyor. Şöyle kuşları çıkartıyorum. Çık oğlum çık. Lan bir çık. Ay senin babanı bin türlü. Nerede?
Böyle orada bak, o bacada.
Kondu mu oraya?
Bacada ha.
Şu önümüzdeki evde mi?
Aynen. Pembe olan var ya pembe.
He. Şu küçük olan da mı?
Bacada bacada.
Ha gördüm. Bakın arkadaşlar. Zoom yapayım gene. Bakın bacağı kopmuş. Şimdi Vedat bunu sen çekebilir misin? Heh. Tamam. Akşam bereketi. Şunları da alalım dışarı.
Geldi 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 geldi. Kondu. Vallahi kondu, billahi kondu. Ha buraya kondu.
Geldi mi?
<laughs> Getir göstereyim bir tane. Bakın arkadaşlar. Oo Allah'ım Allah'ım.
Nerede?
Bak gel gel buraya gel. Gel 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 bak.
Ha tamam tamam.
Şimdi gelecek buraya. Al sana veriyorum gene kamerayı. Şu köşeden çekeceksin ama. Geldi uca geldi. Böyle. Benim erkekler bıldır bıldır ötmeye başladı. Hayvana kuşu da göster istiyorsan. Bak aşağı bakıyor.
Nerede? Ha evet.
Gel. Gelecek o. Ördek nerede?
Bizim gibi. O kafası bize dönük olan değil mi o?
Aha, kafası sipsiyah olan var ya.
Ha tamam diğeri sen. Benim götü şey.
Geldi. Geldi.
Hop.
Geldi.
Ama senin kümese kondu tamam.
Kümesin üstüne mi kondu? Hah. İndi. İndi. Çok güzel bir erkek. Çok güzel. Hemen içeri gidiyor arkadaşlar. Evet git içeri git. Git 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 git. Buradan sonra kaldırmam seni. Geldim ağzına kadar. <laughs> Tuttuk vallahi. Evet arkadaşlar aldık kuşumuzu. Şöyle göstereyim. Ayağı markalı. Ayağında markası var. Şöyle göstereyim. Ne yazıyor? Yerli yazıyor. Şöyle bir daha bakalım.
Yerli karabaş 993 TR 2018. 2 yaşında bir kuş tuttuk arkadaşlar. Şöyle gösterelim kuşumuzu. Ey maşallah. Güzel. Güzel. Nasıl? Güzel mi? Satılık. <laughs> Hemen satarız. Dişi büyük ihtimalle ama erkek de olabilir ya.
Da yorumlara yazsınlar dişi mi erkek mi?
Aynen. Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi boyun yapısı ince ama kafa kalın. Güzel bir kuş. Neyse, banttan yeni çözülmüş zaten ya. Banda bak. Bayağı kirlenmiş kuş. Şimdi şunu bir bantlayalım.
Kaderi bantlamakmış. Tamam.
Devam devam. Kaç dakika olmuş? 10 dakikayı tamamlayalım. Şimdi yani arkadaşlar biliyorsunuz <laughs> bizim giden kuşlar geri gelmiyor. Gelen kuşlar da geri gitmiyor.
<laughs>
Öyle bir kural var bizde.
Diğerini de bantlasaydın ya.
Yeter. Şimdi arkadaşlar bir de bakın şöyle fark etmişsinizdir. Nerede o bizim Mısır'ı? Mısır'ı bangomuzla Lahor'un arkasında bakın. Kuyruklarını yoldum onun bu arada. Onunla beraber gelen kırmızı bir baskamız vardı. Bakın baskamız kayıp. Çıkmıyor abi. Çıkmıyor. Baskamı getirin lan. Nerede kuş? Burada. Bakın şöyle çok güzel, tertemiz. Mükemmel. İnşallah gene gelir. Bir tane daha gelir. Birazdan sahibini arayalım bakalım. Kimmiş? Neredenmiş? Tavuk yürü. Maşallah kuşumuz çok güzel ya. Güzel oldu, güzel. İyi oldu. Benim kuşlarım gelmiyor arkadaşlar. Benim kuşlarım nerede? Yani benim giden kuşumdan bir tane geri gelmedi. Vallahi gelmedi ya. Ha, geri gelen oldu ama hani başkası tarafından geri gelen olmadı. Öyle adam kim tuttuğu belli değil kuşun. Mesela benim bir tane kuşum vardı, satıldı. Geçen gün sattım. Filolarımın arasındaydı. Hatta ben de şöyle geçeyim, ben de görsünler. Filolarımın arasındaydı. Hayvanı Sakarya'dan buldum. Hatta videoda söylemiştim. Sakarya'da pazarından çıktı kuş. Gittim gene parayla aldım. Adama dedim nereden aldın dedim. Tuttum dedi. Halbuki buradan oraya gidemez o kuş. İmkanı yok yani.
Güzel oldu. İnşallah dişidir. Bakıcı yaparız. Ben sevmem kelebeği melebeği arkadaşlar. Benim uzmanlık, yani benim sevdiğim şey dönek. Ve bu Denizli yöresinde azman diye bilinir ama İstanbul yöresinde bango diye bilinen bu kuş türü. Yere kalan kuşlar hoşuma gitmiyor benim. Sevmiyorum. Bir de dolapçının hastasıyım. Dolapçı da çok beslerdim. Tutakçıydım ben ya Denizli'de. Öyle diyeyim. Karşı komşumla bile tutuşurdum yani. Size kuşun nasıl geldiğini de söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şu kümesimize yavru kuşlarımı koyuyordum. Bu yavru uçum kümesim olacak. Oraya yavruları koyuyordum. Bir baktım şuradan bir şey geldi böyle. Karşıdan geliyor ama beyaz. Bende de yok ki öyle bir şey. Bunlar niye kaçtı ya? Arkadaşlar işte kuşları dürttüm. Hemen videoya sarıldım o esnada. Hayvan bir iki afalladı, bir sağa sola düştü. Sonra geldi bir oraya kondu, bir şuraya kondu, bir gitti şuraya kondu. En son geldi buraya. Kondu. Sonra da düştü. Zaten acıkmış herhalde, bakalım. Bak. Bayağı acıkmış ya hayvan. Bu arada uçanlar da yavrularımız arkadaşlar. Bakın sarı macar yavrum nasıl uçuyor bakın. Hatta hazır havadayken şöyle bir... Kaç dakika oldu?
11.
11 dakika. Tamam arkadaşlar. Daha inşallah kaçak gelir. Kaçak geldikçe video devam eder. Bu kuşun da dişi mi erkek olduğumu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar.